Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Uzaktan Eğitim Merkezi canlı destek ile öğrencilerin problemlerine yardımcı olarak hizmet verilmektedir. Bir problemi eğitsel rehberlik ile gerçekleştirildiğinde hangi aşamalar kullanıldığı belirtilmiştir. Öğrenmeyi kolaylaştırma ve başarıyı artırmaya yönelik yapılan hizmetler eğitsel rehberlik olarak adlandırılır. Eğitsel rehberlikte verimli çalışma adımlarından ilki olan amaç belirleme konusunda sisteme giriş yapmayı öğretmesidir. Ve verimli çalışanın başka bir aşaması olan ortam düzenleme konusunda mobil ve bilgisayar araçlarından biriyle gerçekleştirilmesi gerekli olduğunu bilmektedir. Verilen problemi düzeltilebilmesi için eğitsel rehberliğin çalışmalarından biri olan yönergeler okuması istenilmiştir. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Uzaktan Eğitim Merkezi yeni yapılan kampüs sistemine probleme yönelik bir yardım gerçekleştirilerek eğitsel rehberliğin çalışmalarından olan oryantasyon adımı gerçekleştirilmiştir. Oryantasyon başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiştir.